Karabük Gerede arasındaki horhor rampasında motor kısmından alev alan yolcu otobüsü yandı. Bursa'ya tamir için giden Mustafa Ay idaresindeki yolcu otobüsü, horhor rampasında motor kısmından alev aldı. Durumu fark eden Mustafa Ay, yol kenarında boş alanda otobüsü durdurup yangın söndürme tüpüyle alevlere müdahale etti. İhbar üzerine gelen itfaiye ekiplerinin çalışmasıyla yangın söndürüldü. Yangının çıkış nedeniyle ilgili inceleme başlatıldı.
Baksana konumdan bak.
Tam da oralardan da
Yakın durmayın.